Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler deyiz çok şükür. Arkadaşlar uzun zaman oldu video çekmemiştim bahçeden. Havalar çok sıcak. Kedilerim de hepsi bir yerde gölgede yatıyorlar. Öğlen saatlerde hiçbiri yok. Size çiçeklerimi göstermek istedim. Telgraf çiçeğim. Asılıydı duvarda. Saksının sapı koptu. Ben de buraya koydum. Güzel oldular. Burada da var bir tane. Güneşin gitmesini bekledim ama trafik de çok oluyor güneş gittiği zaman. Yağmur yağdı. Çok güzel gelişti arkadaşlar. Bakar mısınız? Arkadaşlar burada lastik koydum. Bu lastikleri de boyadım. Ayrı bir dekor oldu. Burada da var bir tane. Onu da göstereyim. Nasıl olmuş? Güzel olmuş. Bazı çiçeklerim sıcaktan kavruldu. Bakar mısınız? Burada tespih çiçeği dikmiştim. Bu iyi durumda. Şöyle geçeyim. Salatalığım. <laughs> Çok güzel. Bahçeme diktim arkada. Oradakilerin salatalıkları var biraz. Güneşten, sıcaktan çok etkilendiler. Var mısın? Her yer güneş. Şuradaki çiçeklerime de bakalım mı? Burada duvarı sıvadık arkadaşlar. Dökülmüştü. Biraz daha güzel oldu. Şunun rengine bakar mısınız? Çok harika.
Hepsi birbirinden güzeller. Karanfilim de açmaya başlamış. Buraya gölgeye aldım arkadaşlar. Bunları kopartmam lazım. İşlerim biraz yoğun. Bahçeyle ilgilenemedim. Bu şekilde. Siz nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir sizler de. Allah'ım kimseye hastalık vermesin. Sağlık sıhhat versin. Amin inşallah. Bu da burada bu şekilde. Bir tane de burada var arkadaşlar saksı. Her gün süpürüyorum buraları arkadaşlar. Bu süs ağacı var burada. Yaprakları çok dökülüyor. Ama o da olmasa burası yanar. Güneş alıyor. Onun için bu şekilde. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.